Haberimiz gelsin.
Meseleyi.
Emina Jahovic haberini izleyelim.
Çok geçmiş olsun.
Herkes kaçardı, o kaçmadı. Sıfır makyaj, en doğal haliyle röportaj verdi. Emina Jahovic nafaka davasından çocuklarıyla ilgili hayallerine tüm soruları dobra dobra yanıtladı.
Evet, mahkemede varız.
Bebek'teyiz. Emina Jahovic'i annesi Senija Hanım'la birlikte yürüyüş yaparken görüntülüyoruz. Jahovic sıfır makyaj ve en doğal haliyle olmasına rağmen kameraları görünce panik yapmıyor, çekinmiyor, kaçmıyor.
Evet evet yürüyüşe çıktık. Şimdi ben Makedonya'ya uçuyorum biraz sonra.
Anneniz de sizinle birlikte Makedonya'ya mı gidecek Emine Hanım?
Annem çocuklarla kalacak. Ben de iki gün e, stüdyoya girmem lazım.
Çocuklarınızın büyüyünce ne olmasını istiyorsunuz Emine Hanım?
Çocuklar için e, aslında ben çocukları tutkularını takip etmesini istiyorum. Benim için hayatımda en önemlisi bu. İstiyorum ki onlar kendi yollarını kendi seçsinler. Tabii ki doğru yol, yol olduktan sonra öyle olsun. Ya çok zorlayan bir anne değilim ben. Takip, yani tutkuları, istekleri takip etsinler.
Çocuklara ödevlerinde yardım ediyor musunuz peki?
Valla ben okula dönmek istemiyorum <laughs> açıkçası. Ee, ve bir de Türkçeden dolayı sıkıntı yaşıyorum artık. Yaman'ın zor olmaya başladı. Yavuz, Yavuz'a biraz sosyalden yardımcı oluyorum aslında. Matematik biraz öyle.
Son günlerde Mustafa Sandal'la nafaka davanız üzerine birçok şey yazılıp çiziliyor. En sonda Mustafa Sandal'ın mal varlığını annesinin üzerine yaptığı öne sürülmüştü. İyisi mi biz bu işin doğrusunu sizden öğrenelim.
Bu dediklerini, yani son dönemde dediklerini hiçbir şey ben demedim. İnsanlar çok konuşuyor etrafta. Evet. Yani aslında yani yazıyorlar benimle alakalı bir sürü şey. Ben hiçbir şey konuşmuyorum. Evet, mahkemede varız ama mahkeme karar verecek ne yapacağız ve ne olacak. Ben aslında hiç kimseye bir şey demiyorum. O dediklerini de son dönemde haberler hiç gerçekten benimle alakalı ve doğru değil. Çok da üzülüyorum böyle bir şey gördüğüm zaman. Çünkü ben sadece çocuklarımı ve kendi işime bakıyorum. Başka bir şey değil. Ve herkese iyilik istiyorum gerçekten.
Şimdi Emina Jahovic kimi ünlünün aksine gayet rahat tavırlar sergiliyor. Ne yapıyor bizim ünlüler böyle makyajsız görüntülendiği zaman?
Evet.
Ya işte üzerlerine sweatshirt, o kapşonu geçiriyorlar başlarına, şapkalar takmaya başlıyorlar, gözlükler ya da hemen arka kapılardan çıkış formülleri arayanlar var ya da hemen tuvalete koşup yüzüne makyaj yapanlar da var.
Ya da tepki gösteriyorlar. <laughs>
Emine'ye bakıyoruz, cildi zaten pırıl pırıl, gayet iyi gözüküyor. Saçında da hiçbir şey yok değil mi? Saçında da yani hani böyle kuaföre falan gitmemiş.
Yok ama ama sana şöyle bir şey sorayım.
En doğal haliyle görüyoruz Emine'yi.
Emina e, Jahovic'le böyle yolda karşılaşsan, Instagram fotoğraflarını da zaten takip ediyoruz.
Yok.
Instagram'daki Emina ile yolda Bebek'teki Emine aynı kadın der misin?
Müge, sen Emine'ye gelene kadar Ne insanlar var, neler paylaşıyorlar ve bu insanların e, hemcinslerimizden bahsediyorum, güzellik iddiası var.
Tabii canım. <laughs> Gördük. Çok.
Böyle pazarladıkları ürünler de kozmetik üzerine ve güzellik üzerine.
Herkes kozmetik kraliçesi oldu zaten.
Şimdi kendisine ait olmayan vücudu kendisininmiş gibi sunuyor. Ya da ne bileyim kendisine ait olmayan yüzü bile. Ama gerçek ortaya çıktığı zaman da biz kendimizi kandırılmış ve dolandırılmış gibi hissediyoruz. Neden? Çünkü diyor ki işte bir selülit kremi kullanıyorum, hiçbir şey kalmadı vücudumda diyor. Abi fotoğraf paylaşıyor.
Olacak iş mi?
Öyle bir oynamış ki o bacaklarla, öyle oynamış ki karın kaslarıyla.
Karın kasları var. Bacak kasları var.
Wow diyorsun, sen de o ürünü kullanmaya başlıyorsun. Sende hiçbir etkisi olmuyor.
Eskiden sadece şey yapılıyordu, böyle yüzün rengi ya da atıyorum biraz sivilce var, biraz pürüz var.
Neyse ki, evet,
Onlar gideriliyordu. Şimdi karına kas, bacağa kas, o bacaklar böyle sanki bir seksen boyundaki model bacağı gibi böyle uzuyor falan.
tabii. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Herkes bambaşka.
Ee, Duygu Özaslan mıydı? Sosyal medya fenomeni.
Evet, sosyal medya fenomeni.
Duygu'nun başına gelmişti, hatırlıyor musun? Duygu da hep güzellik iddiasında olan bir kızdı.
Ha.
Geçtiğimiz yaz Bodrum'dan e, bikinili fotoğrafları gelince herkes bir şoke oldu. O da oradan isyan etti.
Biz de şoke olduk.
Ne yapıyorsunuz işte, bu yaptığınız kadına şiddettir. Benim selülitlerimi mi konuşacaksınız işte, benim kalçalarımı mı konuşacaksınız? E senin paylaştığın fotoğraflarda senin iddian o.
E, İddiam bu zaten. Güzellik, vücut hatları ve bunlara kavuşmak için kullanılan kozmetik malzemeleri.
Evet.
E, tekrar ediyorum. Şu selülite laf söyledi, kilona laf söyledi, saçına laf söyledi, cildine laf söylediği başka bir şeye koyalım.
Aynen.
Hani baskı diyelim ama lütfen kadına şiddet demeyelim. Kadına şiddet çok daha ağır, çok daha acı, çok daha çözülemeyen, çözülmesi gereken bir şey.
Başka bir şey yok.
Sizin kozmetiğinizle, bizim kalçamızla, onun yüzüyle, bizim saçımızla, hadi kadınsal meselelerle bunun hiçbir surette ilgisi yok.
Hiç ilgisi yok.
Bunun her defasında da altını çizmekten bıkmayacağız yani.